Şöyle bir anım var. Ee, Etsy'de çok fazla mesajlaşıyorum müşterilerle. Bir gün bir tane mesaj geldi. Mail adresimi istedi müşterinin bir tanesi. Etsy'de bu tarzda spam mesajlar çok fazladır. Mail adresi isteyip dolandırmak isteyen kişiler çok fazla var. Onlardan biri sandım ama cevap verdim. Adam diyor ki ben iş adamıyım, teknoloji firmam var. Ayakkabı konusunda bayağı takıntılı. Ayağına özel bir ayakkabı istiyor.
Özel imalat.
Özel imalat istiyor. Yaparız falan ama ben böyle çok umutlu değilim. Beni dolandıracak, hatta bir link atacak, bir şey yapacak, onu bekliyorum. Sonra telefon numarasını aldım mailden, konuştuk. Adam Amerika'daydı. Dedi ben Ankara'ya geliyorum önümüzdeki hafta sadece ayakkabı için.
Türk değil değil mi bu?
Türk değil.
Türk değil.
Geri, ismi Geri.
Geri bizi izliyorsan <laughs> bizi bul.
Hatta Geri'yle olan belki mesajlaşmaları gönderirim şeye koyabiliriz.
Olur, ekleriz. Vallahi çok iyi olur.
Ee, Geri'nin Avrupa'da da bir işi varmış. Avrupa'ya geldi, oradan İstanbul, oradan Ankara'ya geldi. Ben havaalanına gittim. Aldım Geri'yi, bizim atölyeye getirdim. Ayak ölçüsünü aldık. Derileri, ayakkabıyı seçti. Daha sonra geri havaalanına bıraktım. O günü hatta hiç unutmuyorum.